Büyüklerinden olan Türkistan'da yetişen büyük velilerden Ahmet Yesevi Hazretlerinden bahsedeceğiz. Ahmet Yesevi Hazretleri ismi Ahmet bin İbrahim bin İlyas Yesevi olup Piri Türkistan, Hazreti Türkistan, Hazreti Sultan Hacı Ahmet Kul, Hacı Ahmet diye tanınırdı. Babası Hacı İbrahim Nesevi, Hazreti Ali'nin oğlu Muhammed bin Hanifiye'ye ulaşır. Nesebi Hazreti Ali Kerremullah Hazretlerine, Fatıma annemize değil de diğer hanımlarına ulaşır. Çünkü Hazreti Fatıma annemiz Peygamber Efendimizin kızı olduğu için ondan gelen torunlarına Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın torunlarına seyitler ve şerifler denir. Soyu Hazreti Fatıma validemize dayanmadığı için seyit değildir. Annesi Evliya'dan Şeyh Musa'nın Ayşe isimli kerimesi olup saliha, müttaki ve afif bir hatun idi. Ahmet Yesevi Hazretleri annesini çok küçük, babasını da 7 yaşındayken kaybetmişti. Babası son nefesinde Gevher Şehnaz ismindeki kızına, yani ablasına emanet etmişti onu. Şöyle de vasiyet etti. Ey benim kızım, kardeşim bu dünyaya ender gönderilen mübarek bir kişi olacaktır dedi. Ona göz kulak ol, benim dergahımda bağlı bir sofra durur. Ahmet o sofrayı kendi başına açtığı zaman onun cihan mülkünde görünme vaktinin geldiğini bilmelisin dedi. Zamanı gelmeyince bu sırrı kimseye de açma dedi. Gerçekten Ahmet Yesevi de çocukluğunda garip haller ve yaşından beklenilmeyen fevkaladelikler görülüyordu. Hızır Aleyhisselam ile görüşüyordu. Onunla sohbet ediyordu. Bu sırada meydana gelen bir hadise şöhretinin bütün Türkistan'a yayılmasına yol açtı. Menkıbeye göre o sırada Türkistan'da Yesevi adında bir hükümdar saltanat sürmekteydi. Bu hükümdar yaz gelince Türkistan yaylalarına çıkar, kışın da Semerkant kışlalarında kalırdı. Bu hükümdar ceylan avına gitmeyi çok severdi. Ceylan avına giderdi.
Bir gün yine Karaçuk Dağı'nda ceylan avı peşinde koşarken o yalçın kayalar, yüksek dağlarda çok yoruldu, terledi ve o dağların yıkılıp kalkmasını istedi. Atı kan tere battı ve avını kaçırdı. Buna ziyadesiyle üzülen hükümdar bu dağı ortadan kaldırmak gerek diye söyledi. Nitekim ülkesindeki velileri toplayıp dualarının bereketiyle bu dağı ortadan kaldırmayı düşündü. Toplanan veliler dua ve niyazda bulundular. Ancak istenilen netice elde edilemedi. Bunun üzerine oraya gelmeyen bir velinin olup olmadığını araştırdı. Neticede Hacı İbrahim'in oğlu Ahmet küçük olduğundan kimsenin aklına gelip de çağrılmadığı anlaşıldı. Nihayet haberciler gönderdi ve gelmesi istendi. Çocuk daveti ablasına da danışarak, ablası da babamızın vasiyeti var. Senin tanınma zamanın gelip gelmediğini türbedeki ekmek sofrası tayin edecektir dedi. Eğer o sofrayı açabilirsen tanınma zamanının geldi demektir dedi ablası da. Var git dedi. Babasının türbesine giden Ahmet sofrayı bulup açınca dosdoğru hükümdarın istediği yere geldi. O sofrayı açtı ve artık velilerin toplantısına katılmaya hak kazandı. O velilerin arasına geldi. Kendisini bekleyen velilere sofradaki bir parça ekmeği gösterip dua etmelerini isteyince veliler Fatiha okudular. O da ekmeği oradakilere taksim etti. Ve hepsine de kafi geldi. Bir parça ekmek orada toplanan binlerce insana hepsine yetti. O toplantıda tam 9000 kişi vardı. Bu kerameti görenler Hacı Ahmet'in büyüklüğünü ve mertebesinin yüksekliğini anladılar. Hacı Ahmet sırtındaki babasından kalma hırkaya bürünerek duasının neticesini bekliyordu. Babasından kalma o hırkayı kafasına çekti, büründü ve dua etmeye başladı. Ve bekledi duasının neticesini. Birdenbire gökyüzünden yağmur boşanarak her yer suya gark olunca velilerin seccadeleri bile su üstünde yüzmeye başladı. Sonunda Ahmet hırkasından başını çıkarınca yağmur durdu ve güneş çıktı. Oradakiler baktıklarında Karaçuk Dağı'nın ortadan kalktığını gördüler.
Bu keramete şahit olan hükümdar Hacı Ahmet'ten kendi adının kıyamete kadar baki kalması için niyazda bulunmasını diledi. Hacı Ahmet Hazretleri de alemde her kim bizi severse senin adınla bizi yad etsin dedi. Bundan dolayı o günden beri ikisinin ismi birlikte, yani Ahmet Yesevi şeklinde anılır oldu. Ancak Hacı Ahmet'in daha çok Yesili olduğundan Yesevi nispesiyle şöhret bulduğu da kabul edilmektedir. Ahmet Yesevi önce Arslan Baba Hazretlerinden ders aldı. Onun kalplere hayat veren ve huzur veren söz ve sohbetleriyle teveccüh görüp gözetmesine kavuştu. Böylece kısa zamanda çok yüksek makam ve derecelere ulaştı. Ancak Arslan Baba ebediye aleme göçünce çok sevdiği ziyadesiyle bağlı bulunduğu bir şeyhinden ayrı düşmüş oldu Ahmet Yesevi Hazretleri. O Hikmetler adını verdiği şiirlerinde Arslan Baba'dan bahsederken şöyle demektedir. Ahir zaman ümmetleri dünyaya fani bilmezler. Ahir zaman ümmetleri dünya fani bilmezler. Gidenleri görürler de ondan ibret almazlar. Erenlerin kıldığını görüp rağbet etmezler. Arslan babam sözlerini dinleyiniz teberrük. Ahmet Yesevi Hazretleri bundan sonra Şeyhi Arslan Baba'nın manevi işaretiyle Buhara'ya gitti. Orada ehli sünnet alimlerinin en büyüklerinden Yusuf Hemedani Hazretlerine intisap etti. Ondan manevi ilimler tahsil etti. İnsanlara ilim öğretmek, doğru yolu göstermek için ondan icazet, yani halifelik diploma aldı. O büyük zatın halifeleri arasına katıldı. Onun vefatından sonra bir miktar Buhara'da kaldı, talebe yetiştirmeye başladı. Bir zaman sonra onların terbiye ve yetiştirmesini Yusuf Hemedani'nin en önde gelen gözde talebesi Abdülhalikil Gücdevani Hazretlerine bırakıp tekrar kendi memleketi olan Yesi'ye döndü. Ve orada talebe yetiştirmeye burada devam etti. Talebeleri gitgide çoğalıyordu.
Bu büyüklüğü ve şöhreti kısa zamanda Türkistan, Maveraün Nehir, Horasan, Harzem'e yayıldı. Kendisinden daha çocuk yaştayken başlayan evliyalık hal ve dereceleri günden güne artıyordu. Zamanındaki alimlerin ve evliyanın en büyüklerinden, en üstünlerinden oldu. Hanefi mezhebinden idi. Zahiri ve batini bütün ilimlerde derin alim olan Ahmet Yesevi, Hızır aleyhisselam ile görüşüp sohbet ederdi. Ahmet Yesevi Hazretleri vakitlerini üçe ayırırdı. Günün büyük bölümünde ibadet ve zikirle meşguldü. Günün büyük bölümünde ibadet ve zikirle meşgul olurdu. İkinci kısmında talebelerine zahiri ve batini ilimleri öğretirdi. Üçüncü ve en kısa bölümde ise alın teri ile geçimlerini sağlamak üzere tahta kaşık ve kepçe yaparak bunları satardı. Ve bunların satışını da bir öküzü vardı. Öküzünün üzerine heybeyi kordu, tahta kaşıkları onun heybesine doldurur, öküzü pazara sürerdi. Öküz kendiliğinden o tahta kaşıkları satardı. İnsanlar gelir, onun Ahmet Yesevi Hazretlerinin öküz olduğunu bilir. Herkes öküzden, heybeden ne ihtiyacı varsa tahta kaşık, kepçe gibi ihtiyaçlarını alır ve heybeye de parasını bırakırlardı. Eğer ki içlerinden biri para kaşığı alır da parayı bırakmazsa öküz onun peşine düşerdi. O kişi parayı bırakana kadar öküz onun peşinden ayrılmazdı. Ahmet Yesevi Hazretleri kendisine iftira edenlere de bir ders vermek istedi ve toplandıkları yere geldi. Elinde ağzı mühürlü bir kutu vardı. Oradakilere hitaben, bali olduğu günden bu ana kadar sağ elini avret mahalline hiç uzatmamış bir veli istiyorum. Kim vardır içinizden dedi. Bu mühim kutuyu ona teslim edeceğim buyurdu. Hiç kimse çıkmadı. O sırada Ahmet Yesevi'nin talebelerinden Hacı Ata ortaya çıktı. Hacı Ahmet Hazretleri kutuyu ona verip bunu Horasan ve Maveraünnehir memleketlerine götürmesini emretti. Talebe söyleneni yaptı. Kutuyu alıp bildirilen yere vardı. Her tarafa haber salıp alimler ve Hacı Hazretlerinin iftira edenleri geldiler oraya.
Herkes bu kutunun içinde ne olduğunu merak ediyordu. O talebe toplananlara bu kutuyu hocası Ahmet Yesevi Hazretlerinin gönderdiğini söyleyip kutuyu açtı. Kutu açılınca herkes gördükleri karşısında şaşkına döndü. Herkes gördüğü manzara karşısında dona kaldı, şaşırdı kaldı. Kutunun içinde kor halinde bir miktar pamuk, kor halinde bir miktar ateş ve bir miktar da pamuk arasında duruyordu. Kutunun içerisinde bir miktar pamuk var. Pamuğun içerisinde de kor halinde bir ateş var. Ateş pamuğu yakmıyordu. Ateş kızarıyor ve pamuğa bir şey olmuyordu. Bu hali gören herkes hayretler içinde kaldı. Hacı Hazretlerinin bu kerameti karşısında onu sevenlerin muhabbeti daha da arttı. Kendisine muarız olanlar hatalarını anlayıp tövbe ettiler. Hacı Hazretlerine hediyeler gönderip özür dileyip pek çoğu ona intisap edip ona talebe oldu. Merv şehrinde Mervezi namında bir müderris var idi. Ahmet Yesevi hakkında söylenilen uygunsuz ve uydurma sözler ona kadar gitmişti. Bu yalanlara aldanıp kendisini imtihan etmek şüphesini gidermek niyetiyle yanına 400 müşavir ve 40 tane de müftü alarak yola çıktı. Her tarafta talebeleri olduğunu, her zaman sohbetinde binlerce kişinin hazır bulunduğunu öğrenmişti. Ben 3000 mesele ezberledim. Hepsine ayrı ayrı sual sorar, onları imtihan ederim diye düşündü. 3000 soru ile Merv şehrindeki Mervezi namında bir müderris 3000 soru hazırlayarak yanına da 400 tane müşavir ve 40 tane de müftü alarak yola çıktılar. Ve bu sırada Ahmet Yesevi Hazretleri de hanegahında bulunuyordu. Talebesi Muhammed Danişmend'e, bakar mısın bize kimler geliyor buyurdu. Mervezi'nin maiyetiyle yanındakilere birlikte hafızasında 3000 meseleyle geldiğini bildirdi. Daha onlar uzak mesafede yolda gelirken ve hafızasında 3000 soruyla geliyorlar diye bildirdi.
Hacı Hazretlerinin emriyle Muhammed Danişment o 3000 meseleden birini Mervezi'nin hafızasından sildi. Ona öyle bir yetki verdi ki, ona öyle bir keramet verdi ki, o Mervezi'nin hafızasından o 3000 sorunun 1000'ini sildi. Sonra talebelerinden Süleyman Hakim Ata'ya aynı şekilde emretti. O da öyle yaptı. Mervezi hafızasında kalan 1000 meseleyle Yesi'ye geldi. 2000 meseleyi Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri talebelerine emretti. Onlar da Allah'ın izniyle, Sadat'ın kerametiyle, Şeyhleri Ahmet Yesevi Hazretlerinin kerametiyle 1000 meseleyi bir tanesi Danişment, 1000 meseleyi de Süleyman Hakim Ata aynı şekilde onun hafızasından sildi. Hacı Ahmet Hazretleri'nin yanına gelip Allah'ın kullarını doğru yoldan ayıran sen misin dedi. Hacı Ahmet Hazretleri hiç kızmadı. Karşılık da vermedi. Şimdilik 3 gün misafirimiz olun, ondan sonra görüşürüz dedi. O mübarek insan. 3 gün sonra bir kürsü kuruldu. Mervezi kürsüye çıktı. Hacı Ahmet Hazretleri Muhammed Hakim Ata'ya tekrar emredip o 1000 meseleyi de Mervezi'nin hafızasından silmesini emretti. Hakim Ata Allah Teala'ya dua etti. Aklındaki 1000 mesele de silindi. Hakim Ata Allahü Teala'ya dua etti. O aklında kalan 1000 mesele de silindi. Mervezi kürsü üstünde bir şeyler konuşmak istedi fakat hafızasında hiçbir meselenin bulunmadığını anladı. Nihayet defterini açıp oradan okumak istedi. Fakat defterinin sahifelerindeki yazıların da silindiğini gördü. Sahifeler bomboş idi. Bu hali gören Mervezi kusurunu anlayıp oracıkta tövbe etti. Kendisine Ahmet Yesevi Hazretlerine talebeliğe kabul etmesi için rica etti. O da onu talebeliğe kabul etti. Bütün mahiyetiyle 5 sene kaldı. Bütün yanındaki hocalarıyla, müftüleriyle, talebeleriyle orada 5 sene kaldı. Çok mertebelere yükseldi. Çok yüksek derecelere kavuştu. Ahmet Yesevi Hazretlerini bunu yanında 5 kişi ile beraber insanlara Allahü Teala'nın dinini doğru olarak anlatmak vazifesiyle Horasan'a gönderdi.
Bunlar Muhammed Seyfettin, Saadettin, Behaüddin ve Kemal isimlerindeki talebeleriydi. Oraya gidip hakkı irşad edip aydınlattılar.